Sevgili meslektaşlarım, ekonomik krizle artan yoksulluk, kışkırtılmış sağlık hizmeti talebinin pandemiyle karşılanamaz hale gelmiş olması, hekimler hedef gösterilerek aşılmaya çalışılmaktadır. Bir yandan sağlıkta şiddet artmakta, diğer yandan hekimlerin dayanma gücü de, ekonomik gücü de giderek azalmaktadır. Yaklaşan İstanbul Tabip Odası seçimleri mesleki dayanışmamızın yeniden güçlendirilmesi için bir fırsattır. İşte ben de Demokratik Katılım Grubu adına cinsiyet eşitsizliği ve çifte şiddet riski altındaki kadın hekimlerimizin yanında yer almak, çalışmak zorunda kalmadan insanca keyifli bir emekliliği hak eden emekli hekimlerimizin seslerini duyurmak için yönetim kurulu adayı olarak seçime katılıyorum. Hepinizi seçime davet ediyorum.